Gece denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismini sessizce. Saklanır hainler, alçaklar, gölgem bile görününce. Karakterimiz Korsan burada. Şimdi şöyle bir durum var. Önceki bölümün sonunda ben ne dedim? Korsanla oynayacağım dedim ama Korsan'ın özelliği Divide'de böyle saçma sapan ışıklar falan vardı. Ben onu geçtim arkadaşlar. Kendim onunla bir kere daha oynayıp para kastım. Tekrar yeni bir korsan karakteriyle bu şekilde geldim. Şimdi devam edeceğiz. Tekrardan Agartha Hisarı'nı şöyle bir keşfedelim. Lamesh'e kadar gidelim. 181 kararlılık puanımız var. Umarım bu kararlılık puanlarını da güzel yadigarlarla doldurabilirim, harcayabilirim. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada karakterimiz gerçekten güzel. Korsanı ben sevdim çünkü hasarı gayet yüksek ve hani yetenekleri de çok güzel. Bakın şu anda yavaş vursam bile bir saniye abi şuna bir vurabilir misin? Heh, bakın şöyle de top atabiliyorum bakın. Şu topu attığım zaman kaç hasar vuruyor bilmiyorum ama şimdi düşmanların birinde denerim. Örneğin şu düşmana 141 vuruyorum. Şunu şöyle attığım zaman 186 vuruyorum. Yani az da değil, görüyor musunuz? Hasarı yüksek. Şöyle düşmanlara vurabilirim. Gel abi. Para kasmayı ihmal etmeyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Para her zaman kasmak lazım. Al bakayım senin kafana bir tane şöyle bir el topu. El topu olarak mı geçiyor bu silahın adı? Direkt top olarak geçiyor. El topu yani. Tamam. Şimdi hocam ben senin kafana şunu atacağım. Sen direkt ölüyor musun? Uçan alev ölmedi. Allah hasar yedik ya. Yediğim hasara bir bakar mısınız? Bir de gemim var. Gemiyi zaten hatırlıyorsunuz. Bu seriye ilk başladığımızda ilk bölümlerde Ecrin diye bir karakterimiz vardı. Atalarımızın atasıydı. Çok eski bir karakter ve korsan gemisini bir şekilde bulmuştu, keşfetmişti. Ama tabii ki çok güzel bir biçimde kullanamamıştık. Lamesh'in karşısına çıktığımızda hasar yiyip ölmüştük. O zamanlar güçsüzdük ama şimdi gerçek korsan karakterimiz bu şekilde geliyor. Gemiyi en uygun bir biçimde kullanmaya çalışacağım. Şimdi abicim sen nesin böyle ya? Ben şu gemiyi bir alabilir miyim? Bir saniye. Bu gemi şöyle pasif hasar vuruyor ya uzaktan uzaktan. Bunu kullanalım. Bir de gemi son anda patlıyor derken ters attık abi gemiye. Bilerek yapmadım. Gemiyi terse göndermem çok kötü oldu. Şöyle bir yanma sıra verelim şuna. Geber. O geminin hasarlarını dikkate atmak gerekiyor. Ya gemiden inebilirim bile, biliyor musunuz? Gemiden indiğim zaman gemi hala saldırmaya devam ediyor. Yani gemiyi düşmanlara saldıracağı yönde bırakıp kendim savaşmaya devam bile edebilirim. Geminin üzerinde durmama gerek yok. Şurada bir sandığımız var. Hemen açtık sandığı. Sol tarafta bir şey var mı? Yok. Sadece şurada avizeler var ve ben bunları kırmak istiyorum. Çünkü para gelecek bunlardan. Şöyle kırdık hepsini, devam edelim. Artık bu sandıklardan da fazla set bulmuyorum ya. Bulabildiğim kadar seti buldum galiba ve yeni bölgelere gitmem lazım ki set bulabileyim. Şu anda buralarda asla set çıkmıyor. Boss kapısına gelmişiz. Direkt kapışabilirim bu arada ama ben hala yadigar aramak istiyorum. Yadigarsız girmek istemiyorum. Güzel bir yadigar bulursak işler benim için yolunda olur. Yok mudur bir yadigar odası ya? Hah geldi, vallahi istedim geldi. Bu ne şimdi? Savaş davulu diyor. Buna gerek yok. Tüylü şapka da buna gerek yok bence. Ben bir tane yenileyeceğim, bakalım ne geldi. Hector'un miğferi geldi.
%50'nin altına düşerse canım daha fazla hasar vuruyorum ya. Gelen hasarın %10 tarafını manam tarafından emiyor. Ben bunu alacağım. Hector'un miğferi iyidir. 48 kararlılık verdim gitti. Umarım bir tane daha güzel bir yadigar bulurum. Aynen bu şekilde güzel bir yadigar istiyorum. Achilles'un kalkanı çok uygun olur biliyor musunuz? Achilles'un kalkanı alabilirim. Gelirse tabi. Lamech'te her türlü canım yarıya düşecek ya. O Lamech beni zorluyor arkadaşlar. Hareketlerini anlasam da nasıl kaçınacağımı anlamadım. İşin garip tarafı o. Çünkü kaçmak için çok ince boşluklar, çok az boşluklar veriyor. Ve boss esnasında o hasarları çoğunlukla bana yedirtiyor. Ne yalan söyleyeyim, o hasarları yiyorum. İştahlı bir şekilde yiyorum hem de. Şunları da bir kıralım da belki bir şeyler gelir. Yok, gelmedi. Şunları kıralım. Bir sandığımız varmış. Paraları alalım. Paralar önemli. Git abi sen de. Hemen şuradan birazcık daha para aldık. 8800 oldu. Çok para kasamıyoruz ya. Altın bonusumuz birazcık az. Hatta baya baya az. Yaşam desteği bulduk. Sağlık puanımı 105 arttırırım tabii ki. Hay hay, zaten Lamesh'e girdiğimizde, boss odasına girdiğimiz için %50 can yeniliyoruz. Burada ne var? Kader zarı geldi. Güzel olabilir. Burada Hyperion'un yüzüğü geldi. Beni ne yapıyor? Beni bir kere canlandırıyor. Bunu bir kere alsam mı ya? Bu bölümde bayağı bir ilerlemiş oluruz biliyor musunuz? 54 kararlılık istiyor. Yani kaç düşüyoruz? 11, 21 kararlılık düşüyoruz. Maksimum sağlığımız azıcık düşmüş oluyor. Tamam, ben bunu alacağım. Bakalım maksimum sağlığımız kaç oldu? 770 oldu. Bir şey kaybetmedik aslında. Meyve ağacıyla olayı dengeledik gibi gözüküyor. En azından bir kere dirilme hakkımız olacak. Şu topu da şunun kafasına bir atabilir miyiz? Müthiş bir biçimde attım. Şu an aslında artık benim şey odası aramama gerek kalmadı. Yadigar odası aramama gerek kalmadı. Ama gene de altın için dolanayım. Her türlü karakterimiz gelişecek ne de olsa. Derken yadigar odası bulduk. Ne var burada? Teleskop var. Bu işime yaramaz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yani güzel bir şey değil, öyle hatırlıyorum. Bu şeydi ya, uzaktaki düşmanlara fazla vurursundu. Öyle bir şeydi galiba. Büyücü ve okçu için önemli bu. Burada da Hero'nun yüzüğü var falan filan filan filan, geç. Ben dediğim gibi şu anda direkt olarak tahta gideyim. Çünkü canımızı fullleyeceğim. Full canla savaşalım. Ondan sonra keşfedeceksem diğer odaları keşfederim. Sağlığımızı fullledik. Haydi bakalım Lamech gel buraya. Prime Lamech bu muymuş? Şöyle bir vuralım sana hocam. Ben şöyle bir hemen gemimi bir kullanıyorum. Gemim bu arada saldırıları engelliyor bakın. Ay ay ay, gene yanlış tarafa attık gemiyi ya. Abi. Abi gene hasar yedik. Oo, bir saniye. Abi neden ben orada? Tamam tamam, vur vur, bir saniye konuşma. Evet, saldırmaya devam. 163 163 iyi vuruyoruz. Korsanın saldırısı hasarı yüksek demiştim zaten. Tamam, buradan böyle kaçabilirmişim. Evet.
Şöyle yaptık. Güzel. Vurmaya devam. Korsan gemisini açmama gerek var mı? Bence yok ama burada açabilirim ya. Burada çünkü şey gelecek. Şu ateşlerden hasar almayayım arkadaşlar. Şöyle vuralım. Lan nasıl hasar aldım? Hani engelliyordu? Sırtıma geldi herhalde. Aynen. Ay bunu öngöremedim. Neyse canım %50'nin altına düştüğü için şu anda fazla hasar vuruyorum. Vur abi. Evet azıcık daha vur. Canım bayağı bir düştü gerçekten ya. Hocam. Hocam hocam hocam. Vurabilir miyiz birkaç tane? Tamam. Ölmedim en azından. 11 canım kaldı. Ölebiliyordum. Çok fazla gereksiz hasar yedim gene. Ama dediğim şey oluyor. Boss'un saldırılarını öğrendim ama kaçacak yeri bulamadım. Kaçacak yerleri hala keşfedemediğim için umarım diğer bosslarda bu şekilde zorlanmam. Prime Lamech'i bu şekilde ortadan kaldırmaya başladık. Geriye son 5 boss'umuz kaldı. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu da hemen söylemiş olayım. Bir saniye, isimsiz şövalyeli konuşmam bir şey değiştiriyor mu? Yok, aynı şeyleri konuşuyor herhalde. Oyunun gerçek sonunu yapmak için bu arada Prime boss'ların hepsini yenip oyunu bitirmek gerekiyor. Ben tabii ki o sona da gideceğim. Oyunun gerçek sonunu görmek istiyorum. Burada aman diyeyim ölmeyelim de. Ne yapalım? Yeni bölgeye gidelim. Yerin ekseninde güzel bir araştırma yapabilirsem oradaki iskelet bossları vardı ya bizim korsanlar. Onlarla kapışmam iyi olacaktır. Evet, yani şuradaki ayranı alamadık abi. Böyle bir şey yok. Neyse canlan. Boşu boşuna öldüm biliyor musunuz? O iskelet boss'unu yenebilirim. Neden? Çünkü bakın bu Lamech Prime olsa da ben diğer külfetleri açmadım. Oradaki iskelet boss'u Prime haline gelmeyecek. Zaten kolay bir boss'tu. Saldırılarına çok alışığım. Defalarca kestim onu. O yüzden direkt olarak geçebileceğimi düşünüyorum. Sadece beni zorlayacak bölge yerin ekseni olacak. Oradaki düşmanlar zorlaştı haliyle. New Game Plus'a girdiğimiz için. Bu arada şu anda Hyperion'un yüzüğünü kullanmış olduk. Yani öldüm dirildim ben. Neden kararlılığım yükselmedi? Sonuçta Yadigar'ın etkisi geçti. Yükselmesi lazım değil mi? Bu oyunda Yadigar arındırma falan da yok ya. Mesela şu an o Yadigar bozuldu. Üzerimden atmak için belli bir bedel ödesem oyun içerisinde. Kararlılık kazanmak için bunu yapmam gerekse güzel olabilirmiş. Neden olmadığını anlayamadım. Şu an boşu boşuna yeni Yadigarlar alamayacağım mesela. Hocam size bir vurabilir miyim? Bir dağılın. Buradaki portalı açacağım. Artık ilk bölgede ben dolanmak istemiyorum. 4000 para da fazlaymış ya. Lamesh'in parasını direkt buna verdik abi. Oldu mu bu yani şimdi? Verdik gitti. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle gidelim bakalım. Bu bölge bizi zorlayacak mı? Onu da bir görelim. Şuradaki altınları da bir alalım. Bilmiyorum ne yapsam. Savaşayım ya. Ben yavaş yavaş düşmanları öldüreyim. Şurada bir sandığımız var. O sandığa gitmem lazım. Ama bir saniye. Şu iğrenç şeyler geldi. Abicim sana bir tane vurabilirim. Aydınlatma. Çok yukarıdasın ya. Birazcık aşağı iner misin? Saldıramıyorum bak koçum. Tamam, şuna şöyle vurduk. Nasıl yapacağız burada?
Evet, hasarı yedik. Neyse. Şunu kapat, şunu aç bakalım. Yeni bir şey geliyor mu? Bulmuşlar, süs geldi. Ver abi, yeni eşyaları da artık buradan bulmaya başlayacağız herhalde. Yeni set parçalarımızı. Bu arada ben bunu söylemedim. Bakın şöyle dash atıp vurduğum zaman kritik vuruyor karakterimiz ama çok fazla kullandığım bir özellik değil bu. Hoşuma gitmiyor öyle kritik vurmak. Bana çoğu zaman hasar aldırttırıyor. Şurada bir peri sandığı odamız var. Bu ne abi, burası nasıl peri sandığı odası? Ben burada peri sandığı odası falan göremiyorum. Şöyle bir aşağı inelim bakalım. Senin kafana şöyle bir vurayım. Sağ tarafta herhalde bir çatlak duvar var ya. Aynen, buraya gitmemiz gerekiyor. Aa, peri sandığı orada lan harbiden. Gizlemişler. Açalım bakalım, eter mi geldi sadece? Ulan bu kadar gizlemişsiniz, bari güzel bir şey verseydiniz. Gene buraya kadar geldik. Pizzacı kızın odası burası. Pizzacı kız şu anda içeride mi? Bakalım, görelim. Yok, içeride değil. Herhalde sonradan gelecek buraya. Ya da daha öncesinde gördüğümüz için konuşmaya gerek bile yok. Ben şu yukarı gideyim, bir can yenileriz belki ya. Aslında can yenileme ihtiyacım yok ama bir bakmak istiyorum. Pizzacı kız da buradaymış. Zaten burada portalın dibinde bekliyor. Tamam, bir şey yok. Şöyle birazcık can yenileyelim de canımız düştü. Burada ne var abi? Bu ne? Öncü sancağı geç. Burada Hermes'in çizmeleri geç. Sabit dikenlere karşı bağışıklık kazanıyormuşum. Bir şey keşfettim bakın arkadaşlar, onu size göstereyim. Mesela şöyle yaklaşıyorum. Geri çekilirken dash tuşuna bastığım anda gene de kritik vuruyorum. Yani düşmanın üzerine atılırken kritik vurmaya gerek yok. Geri doğru uzaklaşırken vurursam gene de kritik hasar vurmuş oluyorum. Ben bu mekaniği şu anda keşfettim, biliyor musunuz? Daha öncesinde böyle bir şey olacağı aklıma bile gelmemişti. Bir kere daha deneyeceğim. Bak hop, olmadı. Şöyle. Gördünüz mü? Bak vuruyorum. Aa, bu sefer ileri atıldım. Ama demek istediğimi anladınız zaten. Buradan kızıl miğfer +1 buldum. Kızıl sette oynama fikri hala aklımda var ama çok fazla oynamıyorum. Oynamam da iyi olabilir. Hasar yememek kaydıyla alabilir miyim? Hiç sağlık kaybetme diyor. Kaybetmem hocam. Buradan mı geçeceğiz? Evet, böyle geldik. Bastık. Bastık. Bu kadar basit. Büyük kritik hasarını arttıran Eldar rünü geldi. Ben bunu daha öncesinde nasıl almadım oğlum? Ben bunun aynısından aldım diye hatırlıyorum ya. Aynı rünler mi gelmeye başladı yoksa rünlerin gelişmiş hali mi geliyor? Hani daha fazla bonus veriyor olabilir rünler. Doğru, öyle olabilir. Aa, hasar yedik. Yediğim hasara bir bak. Tamamdır, boss odasına gelmişiz. Şurada arkadaşlar gizli bir odamız var. Ben burayı size bir göstereyim. Ben burayı normalde keşfettim ama bizim bu iskelet bosslarını yendikten sonra keşfettiğim için videolarda göstermedim. Böyle bir odamız var. Şöyle ilerleyebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir gidelim. Kara kökleri parçalayalım. Burada iskelet boss'una karşı %15 hasar kazanmamızı sağlayan güzel bir geliştirme var derken kara köklerden hasar aldım. Bak kara kökler büyüyüp duruyor, beni ezecekler falan filan diyor. Hemen şöyle okuyorum her şeyi. Şu anda %15 iskeletlere karşı bonus hasar kazandık. Umarım bunu güzel bir şekilde kullanırım ve boss'u geçebiliriz. Lamesh'e karşı hasarı ben zaten almıştım ya. Bak burada mesela bonus hasarı verdi bana. İlginç. Benim burada bir tık canım az. Can yenileyeceğim biliyorum ama neyse girelim bakalım. Full can oluyor muyum? Aynen full can oldum. Tamam, 770'teyiz. Haydi bakalım boss'u yenmek istiyorum. Prime Prime değilsin sonuçta. Senden korkmuyorum. Saldırılarım basit. Bıyarri.
Aa, yedik hasarı. Şöyle vuralım. Arkadaşı geldiği zaman gemiyi direkt olarak açacağım arkadaşlar. Şu anda açmama gerek yok. Aslında açmamın da bir zararı yok. Açarsam da bir problem olmaz ama. Tamamdır. Çok kolay ya bu boss. Gerçekten aşırı basit yapmışlar. Bunu şöyle bir koyalım. Hop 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 hop. Tamam, bu hasarı yiyecektik. Bunu engelleme ihtimalim yok. Aa, nasıl yemedim lan? Şimdi sana bir vuralım Halfar. Gel bakayım buraya. Böyle bir kaç. Hop. Tamam olsun. Yapacak bir şey yok. Gemimizi koyalım. Ufak tefek hasarlar yedik gene. Yemek istemediğim hasarlar yedik. Bu arada ben bu boss'u yendiğim zaman aşçıyla oynayıp çok fazla can yenilemiştim arkadaşlar. Onu da unutmayalım yani. Kolay molay diyorum ama. Abi öleceğiz mi lan? Şu hükümsüz yaratık Halfar ölsün. Tamam, birebir kalalım. Heh, gel şimdi buraya. Evet, gemiye binelim. Gemimiz de hasar vursun. Tamamdır, bu da gitti. Prime olmadığı için çok basit dediğim gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. Prime halleriyle bunlarla bir kez daha kapışmak istiyorum ben tabii ki. Yelkenleri kara bir ayaz esti, titredi Van Dyke bile buz kesti. Rastladım ona gecenin kör vakti, bu vahşi kelebekti. La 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 la. Şimdi nereye gidiyoruz? Buzlu bölgeye gidiyoruz. Umarım buzlu bölgeyi de yapabilirim. Yapmam gerekir. Çünkü orada da Prime Boss yok. Yani direkt olarak şu anda Namah mıydı? Namah'a doğru gidip onları da yenmeye çalışacağım. Aslında buradaki portal açmama gerek yok ya. Öncekine de gerek yokmuş biliyor musunuz? Baksanıza önceki bölgede şu an daha fazla gelmem gibi gözüküyor. O yüzden ben buradaki portalı da açmayacağım. Şöyle ilerleyeceğim bakalım. Normal bir şekilde ilerleyelim. Allah lan, böyle de hasar yeme ya. Bir tane daha yer miyim? Bir tane daha yiyecek gibiyim. Bir saniye. Kaç abi? Abi bunlar ne böyle ya? Yukarı koymuşsunuz şeyleri. Böyle yapacağız. Fake atacağız. İn bakayım. Yani öyle gıcık bir oda tasarlamışsınız ki. Yazıklar olsun. Aha, ilk gülün olduğu yer değil mi lan burası? Aa, lale harbiden burada. Almak zorunda mıyım? 9 kararlılık istiyor. Kapıyı açmak için almak zorundayım arkadaşlar. Bunu alacağım. Şöyle sağlığım birazcık düşecek biliyorum ama yapacak bir şey yok. İlkini bulduk. Şuradan bir gidelim bakalım. Dur, yanlış oldu. Sanırım öleceğim gibi hissettim biliyor musunuz? Can falan bulamıyorum. Yediğim hasar da birazcık fazla gibi. Aa işte güzel. Maksimum sağlığı arttırmaya gerek yok ya. Ben direkt olarak bunu alıyorum. Oh mis gibi. Hayat ışığı geldi bize. Lan kurt. Yürü git. Manyak mısın nesin? Burada bir tane daha lale var. Değil mi? Evet, lale şurada. O laleyi de bir alalım. Şu taşları da bir kırayım, belki can gelir. Şöyle yapacağız. Buraya geleceğiz. 9 kararlılık daha verdik. Sağlığım 595'e düştü.
En azından kapıları açtıktan sonra bu sağlığım geri gelir ya umarım. Kararlılığım ufak bir artacağı için herhalde geri gelir. Öyle düşünüyorum. Gelmesi lazım. Kurttan temas hasarı yedik. Yapacak bir şey yok. Buradan çıkan zombiler vardı ya yerden falan. Onlar beni bir sıkıntıya düşürür şu anda. Dur dur, o zehirden hasar yemeyelim. Al abi şu hasarı lan. Neye vuramıyorum ben ya? Orada bir şeyin yüzünden hasar atamıyorum bak. Ah, yediğim hasara bak. Hector'un miğferi gene çalıştı en azından. Bununla beraber yüksek hasar vururuz. Ben şu gemiye bir binebilir miyim? Bu gemi yolculuğuna başlamam lazımdı ama hiçbir işe yaramadı. Kaç abi kaç. Ne biçim bir oda burası? Aa, sağlık buldum. Güzel. Hatta 3 tane sağlık buldum. Oha, sen ne yaptın? Oyun beni besledi şu an. Orada bir zambak daha var ama artık bu zambaklara gerek yok. Ben acilen Namah'ın odasını bulayım da boss'a gireyim istiyorum. Sağ taraftan gidelim. Madem öyle. Madem bunlar benim canımı yakıyor. Ammonit göğüs +1. Güzel. Zırh verecek güzel bir eşya daha. Oo, bu ne? Alfa kurt var. Alfa kurt var. Oha! Abi bu ne? <laughs> Yanlışlıkla kafa attım. Sonra gelip o bana kafa attı. Ve beni öldürdü. Yeni bir kaptanımız var artık. Yeni bir kaptanımız var artık. Yeni bir kaptanımız var artık. Adını haykırdık.
Korsan oldum ben.
Talihsiz bir şekilde öldük ya. O alfa kurt bize çok hayvani bir şekilde saldırdı ve korsanımız öldü. Vahşi kelebeğe veda ettik. Şimdi 22.000 paramız var. Altın kazancı alacağım. Bu geleceğe yatırım. Altın bonusumuz %10'a çıktı. Şöyle iki tane de zindelik alayım istiyorum. Ben daha fazla param kalmadı. Hadi devam edelim. Prime olmayan bossları ortadan kaldıracağım. O yüzden birazcık hızlı olacağım. Direkt ışınlanabilirim ama para da kasmam lazım. O yüzden bu turda birazcık para kasmak için şöyle ben oynayacağım, tamam mı? Buradan umarım inek gözlüğü gelir. Yeniliyorum, bakalım geliyor mu? Gelmedi maalesef ki. İnek gözlüğünün gelmesi lazım ki şu görsel bozukluğu ortadan kaldıralım. Herkes şu an bende kararık bir biçimde gözüküyor. Bu da beni bozuyor tabii ki. Gözükmemeleri lazım. Normal gözüksünler. Aa, bu ne lan? Lamesh'in odasının önünde sarı bir şey çıktı. Cesetler ve kargalar arasında dikilmiş yabancı bir krallığın yırtık sancağı rüzgarda dalgalanıyor. Bu ne? Neden böyle gösteriyor? Neden sarı bir anı var? Prime halini yendiğimiz için mi? Lamesh uzakta. Başarısının eseri olan dev bir ceset yığınının üzerine dimdik ayakta duruyor. Lamesh neyi yendi tam olarak? Aa, bir tane daha çıktı. Okuyalım. Biliyorum. Hep biliyordum. Söylentileri görmezden geldim ve kafamda yanlış gerçekler yarattım. İsyanın gerçekte olduğundan daha küçük olacağını kendime inandırdım. İsyana iyi hazırlanmamış Lamesh. İsyancıları evlerinde ezebilirdim. Sahip oldukları tüm umutlarını yok edebilirdim. Yani küçük görmüş onları, o yüzden iyi hazırlanmamış ve isyanı sanırım o yüzden kaybetmişler. Ancak bunu yapmadım. Bu savaşın gerçekleşmesine asla gerek yoktu. Neye mal olacağını bildiğimden dolayı bu bilgiyi kendime sakladım. Abi bilerek bir şey yapmamış lan. Aslında şanlı bir şekilde ölmek istedim. Hikayemi bitirmek için son bir çaba. Asla filizlenmeyecek bir ağacı koruyacak bu ebedi hapishaneden kurtulmak istedim. Ancak ne zafer kazanabildim ne de ölebildim.
Ve şimdi savaşacak kimse kalmadı. Bir dolu isyancının odaya dalmasıyla Lamesh'in tahtının kapıları hızlı bir şekilde açılmış. Ve Lamesh'le savaşmaya başlamış bu isyancılar. Ama Lamesh yenmeye devam etmiş herkesi ve ceset yığınının üzerinde dimdik ayakta durmaya devam ediyormuş. O da sessizmiş. Sanırım oyunu NG artıdan önce bitirdiğimiz halde geldiğimiz Lamesh buydu arkadaşlar. Yani şu cesetler var ya, muhtemelen bunlar isyancılar. Lamesh'i yenmeye çalıştılar ama Lamesh hepsini yendi ve yorgun düştü. Ben de geldim en son Lamesh'i yenmeyi başardım. Şimdi bu NG artıda da Lamesh'i bu isyandan önceki haliyle karşılaştığım için o isyancılarla savaşmamıştı Lamesh ve güçlü haliyle savaşmış oldum. Anladım. Şimdi burada bir içgörü daha açtık. O içgörünün ne olduğunu bilmiyorum ama ona da bakacağım challenge kısmından. Burada ben sağlığımı yükselttim. Can bulurum zaten. Devam edelim. Evet, burada bir inek gözlüğü var. Hemen bunu alayım. Görsel rahatsızlıklar bir ortadan kaldırırsın. Şimdi birazcık da burada ilerleyelim bakalım. Suikastçimizin yeteneği, hani şöyle kendimizi koruyabiliyorduk ya, karartma yeteneği. Ah bak, tam burada basacaktım, basmadım, hasar yedim. Fazla hasar yemem diye düşünüyorum açıkçası ama bir tane hasarı yedim, artık düşünmemeye başladım. Fazla hasar yeriz herhalde ama can toplarsam sıkıntı yok ya. Şimdi bakalım burada ne var? Yadigarlar var. Şu an 117 kararlılığım olduğu için bir şey alamıyorum ama ucuz bir yadigar bulursam alırım kesinlikle. Neden olmasın? Bir can bulabileceğim bir yer lazım ya. Tutunamıyorum arkadaşlar oyuna. Bu ne? Antikera. Bu ne? Achilles'un kalkanı. Ya azıcık kararlılık verip bunu alabilirim ya. Canımı ben illaki yükseltirim ve %10 daha fazla hasar vururum. Aslında Hector'un miğferi bulursam daha iyi olur ama neyse, ben bunu alacağım. Achilles'un kalkanı seviyorum biliyorsunuz. Kaçırmak istemiyorum. Buradan ne bulduk? Yaldızlı pelerin buldum. Güzel. Yeni setlerin ilk örnekleri gelmeye başladı. Şimdi şu peri sandığını deneyeceğim ya. Benim şeyim var. Karartmam var. Hemen şöyle bir gidelim. Şuraya kadar gelelim. Yeni bir şey geldi mi? Hayır. Eter geldi sadece. Yapacak bir şey yok. Üzücü. Yerin eksenini de bitirdim. Şimdi kışlı bölgedeyim. Bakalım burada umarım ama gidebilirim. Demin burada öldük ama bu sefer yaparım herhalde ya. Suikastçı birazcık daha iyi bir karakter. Ne geldi buradan? Kızıl silah artı 1 geldi. E süper lan. Allah kurt atlama. Aman diyeyim, bu kurtlar kafama kafama atlıyor. Beni korkutuyor. Şöyle bir bomba atalım şuraya doğru. Hocam bir geberir misiniz? Hasar yemeden lütfen. Tamamdır. Paraları güzel topluyoruz da. 27.000 para yapmışım ama para önemli değil dediğim gibi ya. Bize ilk öncelikli olarak boss lazım. Can lazım. Şuradan ilk zambağımı ben alayım, alamıyorum. Buradan ilk zambağımı alıyorum. 9 kararlılığı verdik. 84 kararlılığım kaldı. Devam edelim. Samuray'ın yeteneği mi geldi? Samuray'ın yeteneğini boş ver. Şimdi bir devam edelim biz. İskeletleri top sakal yapmışlar ya. Artık iskeletlerin nereden çıktığını en azından öğrendim. Önceki oynayışımda bilmiyordum. Bunlar rastgele çıkıyor zannediyordum ama Yerde çıktıkları yerler gözüküyormuş. Karın içinde dolaştıklarını görebiliyorum. Buradan bir geçelim bakalım. Belki bir şeyler görürüz. Yeni bir bilgi var burada. Gene Namah'ın anısından bahsediyor. Ormana bak diyor. Zehri boşalt diyor. Ve Namah köyden ayrılacakmış. Uçurumun yüksek bir köşesini bulacakmış. Bu bir ipucu mu ya? Bence bu bir ipucu arkadaşlar. Buralarda bir uçurum var mı? Yüksek bir köşe. Bulabilir miyim acaba? Deneyeceğim. Bulmayı deneyeceğim. İkinci zambağımın olduğu yere geldim. Birazcık da can bulduk. Hemen şunu alıyorum. 562 sağlığım oldu ya. Sağlığım baya baya düştü biliyor musunuz? Bu zambaklar uğruna. Yani zaten kararlılığımız şu anda baktığınız üzere 75'e kadar düşmüş durumda. Evet, saçma sapan hasarlar aldım gene. İnanılmaz hasarlar aldım. Canımı tam yükselttim derken bir şekilde düşürüyorum. Boss odamı buldum. Şu anda zambakları kullandık mı? Kapılar açıldı ama şöyle bir durum var. Zambaklar üzerimden gitmediği için hala 562 canım var. Neyse, ben boss'a her türlü girdiğimde canımı fulllemiş olacağım. Uçurumun bir köşesi falan diyordu ama o köşeleri bulabilir miyim ya? Merak ediyorum arkadaşlar. Bir içgörü çözümleyeceğim diye düşünüyorum. Belki bir challenge gelebilir. Belki yakınlık bolusu gelebilir. Bilmiyorum yani ne gelecek. Şu an zaten canımı fullerim, onu biliyorum. Buradan kızıl göğüs buldum. Şu düşmanı yenmeye çalışsam mı ya? Şöyle kafasını vurarak bunu yenebilir miyim? Başka bir şey yapar mı bu? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gitti. Altınlarımızı alalım. Buradan ne yazık ki set parçası çıkmadı. Tamamdır ya, ben boss'uma giriyorum. Namah'la kapışalım. Haydi bakalım. 696 oldu canımız. Zambaklar gittiği için kararlılığımız arttı. Canım full seviyesine gelmiş durumda. Ama tam da full değil. Neyse, vuralım, başlayalım. Evet, Namah da bana vurarak başladı. Karşılık vermeyi ihmal etmiyor. Biraz yaklaşır mısın? Kolay bir savaş olacağını biliyorum ama gene de çok fazla galeyana gelmeyeceğim. Çok fazla hafife almayacağım. Can yenileyemeyeceğim çünkü. Sonuçta unutmayalım, bir aşçıyla gelmedik buraya. Allah. İşte o hasarı yememem lazım ya. Neden karartmayı kullanmadığımı bazen bilmiyorum. Şu karartmayı bir kullanalım da. Aynen. Zaten bol bol saldırdığım için hızlı gelecek. Şöyle kaçtık. Vurmaya devam. Yarı canı düştü. Bravo. Azıcık daha vuracağım ben. Şimdi şunları bir açalım da ilk öncelikle. Kapat. Kaç şöyle. Evet. İşte bu kadar.
Lan neyden hasar yedik? Aa, göz son anda tekrar canlanmış. Neyse şunu kapatacağım. Tekrar saldırmaya devam edeceğim. Basabilir misin? Güzel. Karartma geldi. Duralım şöyle azıcık. Vur hocam. Kaç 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 kaç. Tekrar kapat. Şu an sakin ilerliyorum. Allah. Lan hayır yapma ya. Boss'tan nedense sürekli uzak kaldım. Gel yaklaş da vurayım hadi. Acaba diğer haliyle mi gelseydim boss'un karşısına? Yani diğer hali dediğim ne? Bizim karakterin ikinci versiyonu. Şey tutuyordu ya elinde. Ejder dişlerim ne tutuyordu ya, zehir vururduk şu an. Ama karakterin bu hali sanırım daha iyi. Çünkü karartma yeteneğim çok hızlı bir şekilde geliyor. Hocam ufak hatalar yapmaya başladık. Aşağıdan bir şeyler geliyor. Tamam şöyle yaptık. Karartmam var değil mi? Hocam karartmayı bir kullan. Ben gene hasarı yiyeceğim gibi. Şunu da bir at. Evet güzel. Zor da olsa uzun da olsa Namah'ı yendim. Bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum. Çok fazla saldırı yapamadım ya. O yüzden böyle oldu. Hemen açalım bakalım sandığımızı. %50 altın bonusumuz vardı. 42.000 altın toplamışız ve 3. boss'umuzu yendik. Dediğim gibi bunlar prime boss olmadığı için rahat bir şekilde yenebiliyorum. Şöyle zıplayacağım ben. Şuraya bir geleceğim bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle gelelim, tamamdır. Bunlar prime boss olmadığı için rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Yani kaldı şu an 3 tane boss'umuz. Ben onları da çok rahat bir biçimde geçebilirim. Buradan sağlık yenileyeceğim. Ve bu bölgeyi araştırıp para kasıp ondan sonra Hanok'un olduğu bölgeye ben gideceğim, tamam mı? Ulan buradan da elit şey çıktı ya. Elit zombi çıktı abi, olaya bakar mısınız? Ben birazcık saldırayım buna. Patlama. Allah fazla vuruyor. Neyse öldürdüm. Ben burada kemiğin ne olduğunu bilmiyorum ve gücünü ortaya çıkarmamışım. O yüzden 24 kararlılık vereceğim, tamam mı? Gücü ortaya çıksın. Tam sağlık mevcut iken sağlık parçaları yemek maksimum sağlık puanını %10 oranında arttırır diyor. Güzelmiş lan aslında. Kemik iyiymiş biliyor musunuz? Keşke daha önceden bunu bilseydim ya. Bunu çok kullanırdım. Burası tamamen bitti. Bir şey bulamadım. Sikke çalışma odasına gidiyorum. Haydi bakalım. Orada bir de Hanok'la tekrar kapışacağım. Bu arada ben Hanok'la ilk kapıştığımda geçmiştim Hanok'u ama çok fazla Hanok'un saldırısını bilmediğimi söyleyebilirim ya. Ozan mükemmel bir karakterdi Hanok'u yenmek için. Bakalım suikastçı ile bu durum nasıl olacak? Hocam müthiş bir hasarı yedik direkt. Aa, diken varmış lan aşağıda. Ulan gene mi bu Sidik'le çalışma odasında biz yamulacağız? Birazcık can arayalım bir saniye. Bence bu odaya girebilirim ya. Burası kolaydı arkadaşlar. Şuraya girelim ama sağlık yenilemiyoruz ki. Eyvah, ben burada sağlık yenileriz zannettim. Neyse buralarda can bulurum herhalde. Şunları bir kıralım. Burayı da Ozan'la geçmiştim. Bakalım bu sefer geçebilecek miyim? Abi sağlık yenilemeden buraya gelmemiz kötü oldu biliyor musunuz? Az kaldı. Herhalde yaklaşacağım. Şu karartmayı bir kullanalım da hızlı hızlı gidelim. Yukarıda sandık var lan. Allah, bu sandığı alacağız diye hasar mı yedik? Yapma. Yapma neyse. Kır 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 kır. Evet vuralım.
Zorlanacak mıyım ya? Zorlanacağım herhalde. Lan hep üstten atıyorsun. Murmur. Aa, Murmur buymuş. Bunun ismi Murmur'muş. Paratmam var. Sıkıntı yok. Tamam, gene kolay geldi. Bir tane daha bomba atalım. Bir bomba daha. Kaç. Evet, ölmek üzere. Güzel. Murmur'u yenmeyi başardık. İlk kumandanı yenmiş olduk değil mi? Robotları geliştirdik aynı şekilde de. Robotlar challenge'ını hiç yapmadım bu arada. Hala sıfırda duruyor. Oradan hiç puan toplamadım. Ulan gene kafaya attık ya. Abi alttan ok mu vurdu? <laughs> Ah, zor bir bölgeydi zaten burası. Yani neyse, bir sürü geliştirme aldık. Ben kendim gene birazcık ilerlerim. Burada Hanok'la savaşımı göstermeme gerek var mı bilmiyorum ya arkadaşlar. Hani ben diğer bölümde oyunu bitirmiş, tekrar yeni bir NG artıda gelmiş bile olabilirim. Her şeyi yapmış olabilirim. O yüzden dediğim gibi video çekiyor olacağım ama önemli görmezsem size göstermem, yayınlamam ve direkt NG artı 7'ye geçme düşüncem bile var. Eğer geçersem bütün Prime Boss'ları bir şekilde açmış olurum ve tekrardan bir kere oyunu bitirip oyunun gerçek sonunu yapabiliriz bile. Böyle bir düşüncem de var. Bunu söylemiş olayım. Tamamdır. 49.000 paramızı aldık. Ben bu parayı harcayacağım. Yoluma devam edeceğim. Sizlerle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.